Evet arkadaşlar, bugün Cupra Formentor'u tanıtacağız. İçerisinde baget tipi koltuk olanlar var, olmayanlar var. Ya da standart olarak gelmeyen ön park sensörleri bu araçta gelmiş. İç kısmına baktığımız zaman otomatik yanan farlar, yağmur sensörü, far sensörü, bunlar zaten standart. Cam tavan geliyor ama şu an kapalı. Ee, elektrikli perde ve aynı zamanda büyük bir iç kısmında büyük bir ekrana sahip. Android Auto, Mirror Link ya da Full Link, bunlar da zaten açık geliyor. Genel anlamda bakıldığında dolu diyebileceğimiz bir paket. Kör nokta sistemleri, kör nokta sistemleri ve iç kısımda yer alan koltuklar değişkenlik gösteriyor. Bunda mesela elektrikli koltuk var ve